Bugün Birleşmiş Milletler'in kabul etmiş olduğu altıncı resmi dil Arapçadır ve dünyada yaklaşık dört yüz milyon insan Arapça konuşmaktadır. Bu şu demektir, biz bu dili öğrendiğimiz vakit yirmi kadar ülkenin edebiyatına, kültürüne, tarihine nüfuz etmiş oluyoruz. Donanımlı öğretmen yetiştirmek kolay bir iş değildir. Ancak arkadaşlarımızla biz bunu defalarca tartıştık. Nasıl ki çocuklarımızda iyi bir eğitim verebilmek için canla başla gayret ediyorsak, öğrencilerimiz için de aynı gayreti sarf edeceğiz. Onlara sağlam, güvenilir, verimli ve kaliteli bir eğitim verebilmek bizim önceliklerimiz arasında yer alacaktır. Fatih Sultan Mehmet Vakıf Üniversitesi'nin hazırlık sınıfı, ifade etmek isterim ki kadrosuyla, kullanmış oldukları materyal ile Türkiye'de benzerleri arasında birinci sırada yer almaktadır. Bu tescillenmiş bir durumdur. Dolayısıyla burada okuyacak öğrencilerimiz büyük bir şansa sahip ol- olacaklardır. Ve şunu da ifade etmek isterim ki burada okumak bir ayrıcalıktır. Öğrencilerimiz e, hazırlık sınıfında alacakları kaliteli bir eğitimden sonra Üsküdar'a, Yahya Kemal'in deyimiyle bütün şehirlerimizin hasret kaldığı Üsküdar'a geleceklerdir. Ve burada yine Yahya Kemal'in deyimiyle Üsküdar'ın dost ışıklarında, dost ve tarihi bir mekanında eğitim ve öğretim faaliyetlerine devam edeceklerdir. Öncelikle e, Milli Eğitim Bakanlığımızın iki bin yirmi üç vizyon hedefleri doğrultusunda öğretmenlik mesleğinin gerektirdiği tüm bilgileri haiz olarak mezun olacaklardır. Buradan iyi okuyan, iyi anlayan, iyi konuşan, hatta iyi tercüme eden bir öğretmen adayı olarak mezun olacaklardır. Özellikle son on beş yirmi yılda ülkemizde Arapça ile ilgili iş alanları oldukça zenginleşmiştir. Öncelikle şunu ifade etmek isterim ki, kutsal bir meslek olan öğretmenliğimiz bulunmaktadır. Öğretmen olabiliyoruz. Diğer taraftan akademik alanda çalışmalar yaparak, yani yüksek lisans yaparak, doktora yaparak herhangi bir üniversiteye intisap edebiliyoruz. Bu arada Dışişleri Bakanlığı'nın zaman zaman açtığı sınavlara katılarak yurt dışına gitme imkanlarımız vardır. Birçok bakanlığın, Turizm Bakanlığı'nın, Sağlık Bakanlığı'nın ve diğer bazı bakanlıklarda çalışma imkanlarımız bulunmaktadır.